Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta da farklı bir konseptle yine karşınızdayız. Ordu'nun Ünye ilçesinden evlerinize ve işyerlerinize konuk oluyoruz. Güzel bir butik kafedeyiz. Bir yandan keyifli sohbetimizi gerçekleştirirken bir yandan kahvelerimizi de yudumlayacağız. Peki yanımızda kim var? Hemen sizlere de tanıtmak istiyorum. Kadın sağlığı ve hastalıkları uzmanı, doğum uzmanı, operatör doktor Ercan Balıkçı bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle birlikte gebelik esnasını, gebelik öncesini ve sonrasını konuşacağız, değerlendireceğiz ama öncelikle yayınımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz ülkemize.
Teşekkür ederim hocam. Bugün gebeliği konuşacağız. Ee, özellikle öncesi, sonrası ve esnasında neler yapılması gerekiyor bunları konuşacağız ama tabii öncesinden başlayalım. Çiftler gebelik düşünüyorlarsa neler yapmalılar bu süreç içerisinde? Eğer e, normal yolla bir gebelik sağlanmıyorsa ne zaman doktora başvurabilirler? Sizden öğrenelim.
Peki öncelikle e, gebelik hepimizin bildiği gibi bir mucize. E, başımıza gelen en güzel şeylerden birisi. E, ilk e, söylemek istediğim şey e, özellikle çiftlerimizin buna hazır olması. Yani psikolojik açıdan e, hazır olmak oldukça önemli. Bu kararı verebilmek, e, sonrası hayatında neler değişecek, neler getirecek, neler götürecek, o bebeğin sorumluluğu. Yani bir hevesle başlamamalı çiftlerimiz. Hani evlendik, e, hadi şimdi çocuk zamanı deyip e, bu işe koyulmama ya da, ya da bir ihtiyaç gibi görüp çevreden etkilenip e, bir aile baskısı altında kalmadan kendi, evet, evet bu çevrede oldukça fazla aile baskısı, hadi çocuğum ne zaman olacak, torun bekliyoruz şeklinde e, oldukça bir baskı altında kalıyor e, çiftlerimiz ve gerekli hazırlığı yapmadan, o hazırlığı olmadan bir anda gebe kaldım deyip gelenler var.
Evet, ki çevre baskısı çok oluyor o süreçte hocam.
Sonrası büyük hüsran olabiliyor. O açıdan öncelikle bu kararı vermek çok önemli. Sonrasında diyelim ki çiftler bir araya geldi, bu kararı verdi. Biz artık gebelik düşünüyoruz. Bir çocuğun e, sorumluluğunu alabiliriz. Ne yapmaları gerekiyor? İlk yapmaları gereken şey aslında bir e, genel bir kontrolden geçmek. Bir kadın hastalıkları doğum uzmanı olur. E, şartlar uygun değilse bir aile sağlığı merkezi bile olabilir aslında. E, peki hastalık,
Vücut gebeliğe hazır mı diye aslında, değil mi?
yani şöyle, yani bir altta yatan bir sıkıntılı bir hastalığımız var mı? Geçmişte geçirdiğimiz ciddi bir rahatsızlık oldu mu? Yani hastalar bize iki üç ay öncesinden e, gebelik düşünüyoruz, ne yapmamız gerekir şeklinde bir danışmanlık hizmeti altında da başvurabilirler. Başvurdukları vakit biz onları genel bir muayeneye sokuyoruz. Tahlillerini planlıyoruz. İşte geçmişte sıkıntılı bir rahatsızlıkları oldu mu? Tansiyon, şeker, tansiyon, onun dışında diyabet, e, Tiroid hastalıkları, genetik bir problemleri var mı yok mu diye genel bir e, check-up altında bir e, tahlillerimiz oluyor. E, diyelim ki hani bir tiroid rahatsızlığı varsa ne eksikse onu yerine koyabiliyoruz. Ya da işte bir şeker hastalığı vardır, ona yatkınlığı vardır. Ona yönelik e, tedavilerimiz ya da önerilerimiz oluyor. Çünkü şeker hastalığını altında yatan bir şeker hastalığıyla gebe kaldığı takdirde gebeliğin ilk üç ayında ve son üç ayında ciddi problemlerle karşılaşabiliyoruz. O açıdan e, bunlar önemli. Ya da tansiyonu vardır, hasta bunun bilincinde değildir. O şekilde gebe kaldığı vakit de e, gebeliğinde sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Yani kronik bir rahatsızlığı varsa eğer kadının aslında doğum süresi boyunca da sürekli takip altında oluyor.
Evet. Tabii, tabii ki takip altında olacak. Onun dışında bir de ailesel hastalıklarımız var. Akdeniz ateşi gibi, işte genetik kromozomal bozukluklar oluyor. Yani çevrede ilk birinci derece akrabalarında böyle bir durum varsa bu tarz hastalara daha yakından ilgi göstererekten ne yapmaları gerektiği konusunda bilgi veriyoruz ve ilk e, muayenemiz sonrasında e, ilk üç ay kullanmamız gereken, gebelikten bir ay önce de başladığımız bir folik asit desteğimiz oluyor. Folik asit nedir? Aslında bir B vitaminidir. Nöral tüp defekti dediğimiz özellikle e, bebeğin omurgasında kemik eksikliğiyle seyreden ciddi bir rahatsızlık durumudur. Dünya Sağlık Örgütü'nün e, özellikle tavsiyesiyle ilk üç ay ve gebelikten bir ay öncesinde biz bu folik asiti takviye olarak mutlaka ve mutlaka başlıyoruz. Folik asit kullanmayan hastalarımız ya da ona e, mesafeli duran hastalarımız var. Bu hastalara da işte günlük ıspanak tüketimini, yeşil sebze, işte dereotu, maydanoz bundan da alabilir ama e, biz genelde takviye planlıyoruz.
Peki neden takviyeden uzak durmayı tercih ediyorlar?
Ya şimdi şöyle, sosyal medyanın da buna bir etkisi var. Maalesef yalan yanlış bir sürü bilgi dolaşıyor sosyal medyada.
Bilgi dolaşıyor.
Folik asitin otizm yaptığına dair bulgular, işte böyle bir açıklama olunca ister istemez çiftlerin kafasına bir soru işareti oluşuyor. Öyle olunca da biz bunu açıklama durumuna bahsediyoruz. Yalnızca şunu söylemek istiyorum. Folik asit birçok e, formda var piyasada. Biz dört yüz mikrogram, içinde dört yüz mikrogram olsun istiyoruz. Fazlasını da istemiyoruz. Yani ölçülü dozda yeterli seviyede on ikinci haftaya kadar kullanımını planlıyoruz. Peki şimdi e, diyoruz ki tamam, her şey yolunda. Tansiyonunu, diyabetin, her şeyini ayarladık. Gebe kalabilirsiniz diyoruz. Peki hemen gebelik oluyor mu? Çiftler, evet çiftler evet.
Her zaman olmayabiliyor, evet.
Yani düzenli bir adet gören bir bayan e, ve bir çift Bir ayın sonunda gebe kalma ihtimali yüzde on. Daha fazla değil. Yani kişiler hemen strese kapılıyor. Bizim çocuğumuz olmuyor. Bizim işte bir eksiğimiz var, kusurumuz var diye bir algıya kapılıyorlar. Bu da, bu durum da çok yanlış.
Ki bu eksik, öyle olsa bile eksik ya da kusur olarak da nitelendirilmemeli gerçekten.
Yani işte ama çevremizden konuştuğumuz gibi ilk ay yüzde on, sonraki ay yüzde on beş, böyle bu gittikçe artıyor, artıyor, artıyor.
Evet. Gitgide artıyor. <laughs>
Bir yılın sonunda bu gebelik isteyen bireylerin, çiftlerin yüzde yetmişi sekseni gebe kalabiliyor. Kalan yüzde yirmi kısım ne yapacak? Bir yılın sonunda eğer gebelik elde edilmediyse yine bize başvuracak. Bu sefer onlara yaklaşımımız daha farklı oluyor. Yani bir sebep ne olabilir diye yaklaşıyoruz. İşte bir sperm tahlili istiyoruz. Spermiyogramda bir problem var mı yok mu? Ee, annenin, anne adayının evet yumurta değerlerine bakıyoruz.
Yumurta herhalde, evet.
Hormon seviyelerine bakıyoruz. Tüpleri açık mı değil mi? Bu tarz yaklaşımlarımız oluyor. Ee, bu yoldan ilerliyoruz. Ee, bu şekilde ilerliyoruz.
Peki diyelim ki normal şartlarla gebelik gelişti, oluştu. Çiftleri bundan sonra neler bekliyor hocam?
Şimdi e, çiftler bize gebe kaldığı vakit ya benim adetimde birkaç gün gecikme oldu hocam ya da bir idrar testi yaptım, gebeymişim hocam diye geliyorlar. Bu tarz hastalarda ilk yaptığımız şey tabii ki gebeliğin mutlak ve mutlak var mı yok mu onun ortaya koymak. Biz e, gebeliği e, adet gecikmesinden bir hafta sonra ultrasonla görebiliyoruz. Bir kese şeklinde gözüküyor. Ama bu bir haftalık dönem içerisinde ultrasonla göremeyeceğimiz durumlar da oluyor. Yani o bir haftalık ilk bir haftada ultrasonla göremiyoruz. Öyle olduğu vakit yaptığımız şey kan testinden faydalanıyoruz. Kan testinin düzgün bir şekilde takip yapıp belli bir seviyenin üzerinde de ultrasonla keseyi görmek istiyoruz. Keseyi gördük beşinci hafta diyoruz biz. dört artı birden beşinci haftada. altıncı haftada da yani keseyi gördüğümüz haftadan bir hafta on gün sonra da bebeğin kalp atışlarını görmek isteriz. Peki bu hani bu iki haftalık süreç niçin bizim için önemli? Niye bunu ortaya koymamız gerekiyor? Bir kere bir bebeğin sağlıklı olduğunu ortaya koyabilmek için kalp atışı görmemiz şart. Onun dışında bir de sağlıklı demediğimiz dış gebelik dediğimiz bir durum var. Halk arasında biliniyor belki ama yanlış bir şekilde biliniyor. Bu gebelik sağlıklı bir durum değil. Gebeliğin rahimin dışında yerleştiği durum. Böyle olduğu zaman biz bunu erken vakitte saptamamız gerekiyor. Çünkü bu eğer saptanmadığı takdirde yoğun e, karın içi kanamalara, hatta hayati tehlikeden duruma bile sebep olabiliyor. Bu durumdan ötürü bu özellikle adet geciktikten sonraki kesenin görünmesine kadarki dönemde mutlaka ve mutlaka e, Gidip bir e, ultrason kontrollerinin olması gerekiyor hastalarımızın.
Peki gebeliğin ikinci ve üçüncü ayında, yani bu ilk üç ayda hangi rahatsızlıklar bebekte görülebiliyor? Sizler neleri gözlemliyorsunuz bu süreçte?
Şimdi biz altıncı haftadan sonra kalp atışlarını gördük. İlk gözüken şey e, durum, hastalar kendilerini, daha doğrusu anne adayları kendilerini çok yorgun hissediyorlar. Uykuya meyil, kafamı kaldıramıyorum, sürekli uyuyorum hocam. Bu çok normal. Artık yalnız değiller. O besinlerini alan bir varlık var içlerinde. Onun dışında hafif bir kasık ağrısı oluyor sağda solda. Rahim büyüdüğü için.
Yavaş yavaş genişlemeye başlıyor, evet.
Evet, aynen aynen bomboş bir yapı, artık içinde bir yapı olacak. O gerildiği zaman sağda solda hafif adet sancısı şeklinde bir durum açığa çıkabiliyor. Sık idrara çıkabiliyorlar. Bunlar normal. Onun dışında e, bulantı kusma başımızın belası.
Eşlik edebiliyor. <laughs>
İlk bir ay işte yani altıncı haftadan onuncu haftaya kadar hastalarımızı zorlayabiliyor. Her hastada görmüyoruz. Hafif bulantı kusmanın normal olduğunu, sağlıklı olduğunu söylüyoruz hastalarımıza ama bazen öyle olmuyor. Gün boyu kusan hastalarımız oluyor. Öyle olduğu zaman da yatırıp tedavi ediyoruz. Ekstra vitaminlerini, desteklerini sağlıyoruz. Bir onuncu haftaya kadar bu şekilde bizi zorlayabiliyor. Onun dışında sekizinci dokuzuncu haftada mutlaka tekrar görmek istiyoruz hastalarımızı. Niçin? Düşüklerin, e, anormal gebeliklerin en çok e, sonlandığı dönem sekizinci dokuzuncu hafta.
Yaşandığı dönem. Hı.
E, bebeklerle ilgili genetik kromozomal bozukluklar olabiliyor. Bunu kanama olarak açığa çıkabiliyor bunun sonu. Onun dışında boş gebelikler olabiliyor. Bunları değerlendirmek açısından sekizinci dokuzuncu hafta önemli. Kanama dedim. Gebelikte kanamayı hiç istemiyoruz. Kanama hiçbir şekilde normal değil. Eğer bir kanama olduğunda en yakın doktora başvurmak mutlaka mutlaka önemli. Ee, bazen oluyor ultrason takiplerinde hiçbir şey yokken kalp atışları durabiliyor. Yani böyle olduğu zaman hasta için büyük bir travma olabiliyor. Bizim için de aynı şekilde biz de üzülüyoruz ama hastaya şunun varlığını da söylemek istiyoruz. Eğer bu sonlandıysa, kalp atışları durduysa bunda yani bu bebekte yapısal ciddi bir anomali olabilir. yüzde doksan doksan beş oranında.
Yani yaşamış olsaydı da bir problemle dünyaya gelecekti belki de.
Evet, evet ileride yani tabii ki şimdi olmasa bile üç dört ay sonra diyecektik ki işte ya beyninde bir kist var ya kalbinde delik var. Böyle sıkıntıları var diyebilecektik. Bu şekilde telkin etmeye çalışıyoruz. Çünkü gebelik sağlıklı olsaydı devam edecekti.
Yani bu, bu şekilde kanamaların varlığı önemli dedik. Ama her kanamada düşükle sonuçlanmıyor, onu da söyleyeyim. Bazen e, yerleşme kanaması olabiliyor. Hafif hormonal etkilerin dolayısıyla, e, hormonların etkisiyle e, rahimimiz yumuşuyor. Bazen ufak bir e, travmada bile kanayabiliyor.
O da kadının kendi vücutsal yapısına göre değişiklik gösterebiliyor.
Evet, yani her kanama kanama önemsenmeli ama her kanamanın da düşükle sonuçlanmayacağı bilinmeli.
Kimisinde yapar, kimisinde yapmaz yani. Peki şunu soracağım. Dediniz ki hocam bebekte kalbi delik olma süreci olabiliyor ya da işte farklı semptomlar gelişebiliyor. Kromozomda e, sıkıntı yaşanabiliyor. Böyle durum gözlemlediğinizde neler yapıyorsunuz? Yani hastayla iletişiminiz ne oluyor o noktada? Genellikle bitirmeyi, sonlandırmayı mı düşünüyor hastalar?
Şimdi şöyle, bizim e, genetik açıdan ve işte e, fiziksel açıdan bebekle ilgili bir sıkıntı var mı yok mu? İlk araştırmamız aslında on birinci haftada başlıyor. on bir on dördüncü haftalar arasında ikili test dediğimiz bir tarama testimiz var. Bu tarama testinde e, ultrasonla eşliğinde birlikte yaptığımız iki hormona bakıyoruz e, gebelikte. E, ve bunun sonucuna bakaraktan bebekle ilgili genetik bir problem var mı, kromozomlarında sıkıntı var mı bize bir tarama sağlıyor. Böyle bir sıkıntı olduğu zaman e, yapmamız gereken ekstra tahliller olabiliyor. Yani o testin sonucu riskli çıktığı zaman biz bir üst kadememiz, perinatologlarımız var. Perinatoloji uzmanlarımız, yüksek riskli gebeliklerle uğraşan, yani bizim bir yan dalımız, oraya yönlendiriyoruz. Ya da işte e, ekstra artık tarama testlerinin güvenilirliği de arttı. on birinci hafta civarında özellikle otuz beş yaş üzerinde daha önce kromozomal rahatsızlık ya da işte öyle bir bebek dünyaya getirmiş gebelerimize de N I P testi dediğimiz bir e, testimiz var. Bu nedir? Annenin kanındaki fetal D N A'ların kromozom analizleri yapılıyor. Şu an ülkemizde yok ama bu artık yurt dışına gönderdiğimiz ufak birkaç tüple bunun sonucu bize geliyor. yüzde doksan dokuz oranında da e, bize e, bebekle ilgili sıkıntı var ya da yok diyebiliyor. Yani bu on bir on dört hafta arasındaki yaptığımız ana e, değerlendirme ikili test ve N I P testi üzerinden gidiyor. Onun dışında kromoz ultrasonla da tabii ki bulgu veriyor. Ense kalınlığına bakıyoruz. Bebeğimizin ellerini, ayakları artık tamamen gelişmiş oluyor.
Gelişebiliyor mu? Evet, onlara bakıyoruz.
Evet, omurları oluşuyor. Artık burun kemiği oluşuyor. Yavaş yavaş, aynen yavaş yavaş, aynen, aynen.
Mucize yavaş yavaş büyüyor. <laughs> Anlatırken bile siz ne kadar büyük bir mucize oldu bir kez daha insanın gözünde canlanıyor.
Aynen artık tamamen bir bebek görüntüsü alıyor on ikinci, on üçüncü haftalarda. Her, herkesin merak ettiği cinsiyet ne zaman belli oluyor? on üçüncü haftada, on dördüncü haftada artık biz cinsiyeti artık söyleyebiliyoruz. Bu konuda Ee, bu şekilde.
Hocam şimdi ilk iki üç ayı konuştuk, bir de önemli olan son üç ayı konuşalım istiyorum mesela. Gebelikte son üç ay neden önemli? Burada hangi komplikasyonlarla karşılaşılabiliyor?
Ben öncesinde bir ufak, küçücük bir ikinci üç ay var aramızda.
Tamam.
Burada neler yapıyor, yapıyoruz? Çünkü önemli. Belli başlı başlıklar altında söylemek istiyorum. Üçüncü aya girdiğimiz zaman, üçüncü ay bittikten sonra e, gebelerimizin işte o e, kasık ağrısı, iştahsızlık, uykuya meyil durumları tamamen yavaş yavaş kayboluyor. İştahları açılıyor. Kilo kontrolleri çok önemli. Diyoruz ki işte tamam yiyebilirsin ama protein ağırlıklı beslen. Yani karbonhidrattan uzak dur. Hamur işi, pilav, makarna.
<laughs> O süreçte de ne tatlı geliyordur ama hocam onlar.
Evet, evet, evet. Yani kimisi işte bu şekilde beslenince bu sefer fazla alınan kilolar umutsuzluk yapıyor, ruhsal açıdan sıkıntılar yapıyor.
<laughs>
Kilo kontrolü çok önemli. Tansiyonlarımızın takibi çok önemli. yirmi yirmi dördüncü haftalar arasında detaylı ultrason yapılıyor. Herkese tavsiye ettiğimiz bebeğin bir check-up'ı gibi düşünün. Organ taraması. Bu perinatologlar tarafından ya da uzmanlaşmış radyologlar tarafından yapılan bir organ taraması ve yirmi yirmi üçüncü haftalarda mutlaka öneriyoruz. Bunun dışında bir kan uyuşmazlığı durumu varsa yirmi sekizinci haftada kan uyuşmazlığı iğnesini yapıyoruz. Yine yirmi yirmi dört arasında bir aile sağlığı merkezine yönlendirilip tetanos profilaksisi şart, onu söylüyoruz. Şeker taraması var. yirmi dördüncü yirmi sekizinci haftada herkesin dilinde şeker taraması zararlıymış hocam. Böyle bir durum yok aslında. E, demiştik e, sosyal medya yanlış yönlendiriyor.
Evet.
Hiçbir zararı yok.
Şehir efsaneleri.
Yapıla, evet yapılabilir.
Evet.
Hiçbir zararı yok. Özellikle benim klinik uygulamalarımda yaptığım şey birinci derece akrabalarda varsa bebekle ilgili anormal bir durum görmüşsem mutlaka ve mutlaka istiyorum. Şimdi son artık son üçe girelim.
Üçe gelelim. <laughs>
Son üçüncü ayda neler yapıyoruz? Bu aylar artık bizim için kritik aylar. Özellikle normal doğum düşünen gebelerimize egzersiz öneriyoruz. Kegel egzersizleri öneriyoruz. Nedir Kegel egzersizleri? Pelvik alt tabanda kaslarımız var. Bunları güçlendirmek için yapılan e, bazı ufak gün içinde yapabileceğimiz egzersizler. Nedir mesela? Hani büyük tuvaletimiz geldi, onu tutuyormuşuz gibi hani onu sıkaraktan bir on on beş saniye kadar beklemesini bekliyoruz ve bunu günde beş altı kez yapmasını istiyoruz. Bu pelvik taban kaslarını güçlendiriyor. Aynı zamanda normal doğuma bir hazırlık gibi düşünüyor kişi bunu. Anne bunu yaptıkça normal doğuma da alışıyor aslında. Ruhsal açıdan da hani Ben bir çaba gösteriyorum, normal doğurabilirim çabası oluyor.
Evet, buna hazırım gibi.
Evet, onun için bu çok önemli. Bunu mutlaka hastalarımıza son üç aya girerken planlıyoruz. Onun dışında nerede doğum yapmaları gerektiğini artık hani nerede yapacaklarsa onu planlamasını istiyoruz. Çünkü belirsizlik umutsuzluk getiriyor. O anksiyeteyi arttırıyor. O da güzel bir şey değil son üç aya girerken. Artık nerede doğum yapacaksak onun planı olmalı. Ona göre hareket edilmeli diye düşünüyoruz. Ağrılar. Yani son üç ay işte bel ağrıları. Bel ağrıları normal. Çok ayakta kalırsak, kendimizi çok yorarsak bel ağrılarının olabileceğini söylüyoruz. Burada rahim kaynaklı ağrıları ayırt etmek önemli. Yalancı sancılarımız oluyor ya da gerçek doğum sancıları oluyor. Yalancı sancı gün içinde bir iki kere karnımızın sertleşmesi ama sonrasında bunu hissetmediğimiz durumlar aslında. Evet. Gerçek sancılarda ise yirmi dakika içinde karnımız kasılır, aşağı doğru bir baskı olur, rahatlar. yirmi dakika içinde bunu üç kere yaşıyorsak mutlaka gidip bir N S T çektirmek e, e, gerekli olduğunu mutlaka hastalarımıza söylüyoruz. Bunun dışında e, otuz ikinci haftadan sonra son üç aydayız. E, iki haftada bir artık takip öneriyoruz. Haftalık takiplerde N S T öneriyoruz. Bebeğimizin işte ultrasonla görüntüsüne bakıyoruz. Suyunu değerlendiriyoruz. N S T'de bir sıkıntı var mı ona bakıyoruz. Erken doğumla ilgili bir şüphemiz, bir e, durum varsa ona yönelik çalışmalarda bulunuyoruz. otuz altıncı haftadan sonra artık haftalık sonuçlar geliyor.
<laughs> Artık daha sıklaşıyor.
Haftada bir, haftada bir geliyor.
Hı hı.
Ee, bu şekilde ilerliyoruz.
Son hocam birkaç dakikamıza da girdik şimdi. En önemli konulardan bir tanesi doğum esnası. Annenin çok gergin olduğu, e, tabii bir mucizenin dünyaya gelecek olması sebebiyle bir yandan heyecanında beraberinde olduğu süreç. Doğum esnası nasıl geçmeli?
Şimdi doğum esnasında özel, özellikle şunu söylemek istiyorum.
Ya da siz nelerle karşılaşıyorsunuz mesela?
Can alıcı nokta şu. Bizim toplumumuzda gerek sosyal medyada ya gerekse yakın çevremizde yapılan en büyük yanlış, herkes yaşadığı kötü şeyi anlatıyor. Gebe o kötü şeylerle işte daha önce şu şunu yaşamış, bu böyle olmuş, bebeğin sıkıntıya girmiş şeklinde doluyor, doluyor, doluyor. Bu olumsuzluklarla birlikte doğuma gelince sıkıntı yaşıyor ister istemez. Yani her şey sağlıklı, her şey yolunda, hiçbir problem yok. Ama anne huzursuz ya da işte yakını, annesi, teyzesi huzursuz.
Gergin. <laughs>
Şu gelecek başımıza, bu gelecek. E, maalesef yani buradan özellikle e, bunu paylaşmak istiyorum. Olumsuzlukları değil, yani doğuma giden bir anne adayına mutlaka destek olmamız gerekiyor. Yani iyi şeyleri anlatmamız gerekiyor. Kötü tabii var ama bu kötü bir durumla karşılaştığımız zaman onu çözmek zaten bizim işimiz.
Bu açıdan bu destek, bu ruhsal destek çok önemli. Bu ruhsal desteği yakalarsa anne adayı sağlıklı bir gebelik oluyor. Yani sağlıklı bir, sağlıklı bir doğum.
Bu noktada psikolojik tedavi de öneriyor musunuz mesela yardım eğer çok ciddi orandaysa stres?
Ya psikolojik açıdan tabii ki sıkıntı olan hastalarımızı psikologlarla görüştürüyoruz.
Evet.
Onun dışında hani doğuma, özellikle normal doğumun yararlarından bahsediyoruz. Sıkıntılı bir şey olmadığını e, söylüyoruz. Çünkü genel, genel bir algı var. Sezaryen çok iyi, normal doğum kötü. Bu algıyı da yaratan aslında bizim yakın çevremiz, sosyal medya maalesef. Ha, sezaryen elbette olacak. Yani ama gerekli durumlarda yapıyoruz. Yani biz bunu son aya girerken mesela ben kendi e, uygulamalarımda otuz sekizinci haftada ha bir bakıyorum, genel olarak değerlendiriyorum, çatı muayenesini yapıyorum. Hani bir problem var mı yok mu değerlendiriyorum. Yani onu kendi doktorlarına bıraksınlar. Yani burada doktor anne adayı ilişkisi çok önemli. Yani
Son e, bir dakikaya da giriyoruz. Toparlayalım hocam istiyorum. Sonrasında da neler yapılması gerekiyor? Şöyle kısaca bir değinelim isterseniz.
yani sonrasında hani bebek doğduktan sonra artık e, yeni doğan bir dok- yeni doğanımız var ve bir çocuk doktorumuz olacak. Çocuk o şekilde, bebek o şekilde yoluna devam edecek. Bizim açımızdan da bir hafta sonra mutlaka kontrole çağırıyoruz. Genel durumunu değerlendiriyoruz. Ruhsal açıdan bakıyoruz hastamıza. Onun takiplerini yapıyoruz. Sürekli emzirmesi gerektiğini söylüyoruz. Yara bakımları var. Yara bakımlarına ilgilenmesini istiyoruz. Ee, ve işte e, bir ay sonrasında da artık korunmasını mutlaka e, temenni ediyoruz.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün de Ekran Gazetesi'nin sonuna geldik. Yarın saatler sekiz otuzu gösterdiğinde Ekran Gazetesi ile tekrar karşınızda olacağız. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.